Hepinize günaydın, hoş geldiniz. Bu koşullar altında başlamak benim için de biraz güç, takdir edersiniz. Eğer sürçülisan edersem affınızı şimdiden diliyorum. Aslında tabii ki konuşmamı önceden hazırladığım için öğrencilerle ilgili de birkaç şey söyleyecektim ama şimdi herhalde biraz da değiştirmem gerekecek. Ama burası Boğaziçi Üniversitesi. Toleransların çok yüksek olduğu, her çeşit fikrin ifade edildiği bir üniversite. Bu anlamda sizden çok özür dileyemeyeceğim. Biz böyle olaylara alışkınız. Sizden de hoşgörünüzü rica ediyorum. Evet, bizim için bu yıl oldukça yoğun bir yıl oldu. 2015 yılında toplam 6 tane zirve düzenledik. Digital Times bir öğrenci etkinliği aslında. Hemen akabinde insan kaynakları, eğlence ekonomisi, liderlik, işveren markası ve Digital Analytics zirvelerini organize ettik. Zirveleri çok önemsiyoruz çünkü bu zirvelerde ilgili alanlarda veya sektörlerdeki yeni araştırma sonuçlarını, trendleri, en iyi uygulamaları, iş modellerini en yetkin ağızlardan dinliyor, öğreniyor ve tartışıyoruz. <clears throat> Fakültemin düzenlediği bu zirvelere ilgi çok fazla. Hepsine oldukça yüksek bir katılım alıyoruz. Bu kısmı işte değişmesi gereken kısım. Biz bu öğrencileri, bu zirveleri şimdiye kadar hep öğrencilere açık yaptık. Ama bugün gelişen olayları biraz da önceden duyduğumuz için bu sefer belli bir saate kadar öğrencileri içeri almama kararı alındı. Halbuki öğrencilerimiz bize hep şunları söylüyordu, geri beslemeler şu şekildeydi. Çok şey öğrendik, vizyonumuz genişledi, uygulamaları öğrenmemiz bizim için çok faydalı oldu diyorlardı. Zirveler ile üniversite iş dünyası birlikteliğinin anlamlı örneklerini oluşturuyorduk, oluşturuyoruz hala. Evet, bugün 2015 sezonunun son zirvesi, Kurumsal İletişim ve İtibar Yönetimi Zirvesi ile yine dolu dolu bir zirve bizi bekliyor. Dinamikleri hızla ve bazen yıkıcı bir şekilde değişen günümüz dünyasında değer, para, itibar kavramlarının tanımları da değişiyor. Sosyal bağlantılar, sosyal etki, değeri belirleyen en önemli faktörler haline geldi. İtibar artık tüketici deneyimleri ve bu deneyimlerin sosyal ağlarda paylaşımı ile şekilleniyor. Yeni ekonomi şirketleri sosyal bağlar, güven ve ödül üzerine inşa ediliyor. Akşam canımız pizza mı çekti? Hemen Zomato'ya ya da Yelp'e başvuruyoruz. Restoran değerlendirmelerini okuyoruz. İş Almayı düşündüğümüz bir kişinin LinkedIn referanslarına bakıyoruz. Hatta ondan da önce ismi Google'da arayarak sanal dünyadaki paylaşımlarını ya da onun hakkında paylaşılanlardan bir fikir edinmeye çalışıyoruz. Seyahatlerimizde hangi otelde kalacağımızı TripAdvisor veya Booking.com'daki paylaşımlar belirliyor. Buzdolabı almadan önce yaptığımız ilk iş markaları internette araştırmak, özellikle kullanıcı yorumlarını okumak. Seyredeceğimiz filmi seçmemizde en önemli etken seyirci değerlendirmeleri ve yorumları. Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler zorunlu derslerde, evet, pek seçim şansları yok ama seçmeli derslerini paylaşılan öğrenci deneyimlerine göre seçiyorlar. Paylaşım ekonomisi modellerinde itibar yaşamsal bir önem taşıyor. Hiç tanımadığınız birisinin arabasına biner misiniz? Veya bir yabancının evinde kalır mısınız? Airbnb ve Uber işte oluşturdukları güven yönetimi modelleri ile var oluyorlar ve başarıyı yakalıyorlar. Üniversiteler de bu değerlendirmelerden nasibini alıyor. Hatta çeşitli sıralamalarla alt alta sıralanıyorlar. Öğrencilerin üniversite tercihlerinde bu sıralamalar çok önemli bir rol oynuyor. İşin garibi de bu üniversite sıralama sistemlerinin kendi itibarlarının olması ve ne kadar güvenilir olduklarının tartışılması. Ya şirketler? Elbette onlar için de başta işveren markası sıralaması olmak üzere çok çeşitli sıralamalar var. Tam bir değerlendirme, sıralama çılgınlığı içinde yaşıyoruz. Kurumsal itibar, bir kurumun hissedar, müşteriler, çalışanlar, diğer kurumlar, yazılı ve sözlü medya ile halkın, yani tüm paydaşların zihnindeki algının toplamı olarak tanımlanıyor. Bugün yüksek kurumsal itibara sahip firmaların çalkantılı dönemlerde dahi itibarları sayesinde müşteri ve çalışanlardan gördüğü desteği rekabet avantajına dönüştürdüğünü, itibarını ve iletişimini doğru yönetemeyen kurumların ise silinip gittiğini görüyoruz. Peki bu niçin böyle? Çünkü kurumsal itibar, insan kaynakları, pazarlama, finans, kurumsal ilişkiler gibi departmanların her birinin faaliyetlerinin soyut bir yansıması olarak doğan, gelişen ve büyüyerek yine dönüp tüm departmanları etkileyen, dolayısıyla şirketin kaderini çizen bir kavram. Sonuç olarak kalıcı kurumsal kültür ve marka bilinirliği oluşturmak, sürdürülebilir iş stratejilerini ve şirket hedeflerini daha emin adımlarla ve kamuoyunun desteğini alarak uygulayabilmek, şirketin ömrünü uzatırken karlılığını arttırmak gibi kurumsal rüyaların tümünün akıbetinin eninde sonunda Da kurumsal itibara bağlı olduğu bir dönemdeyiz. İşte Kurumsal İletişim ve İtibar Yönetimi Zirvesi'nde tüm bu konuları gündeme taşıyoruz. Gün boyunca sıklıkla şunları duyacağız. Değişen dünya, değişen medya, değişen iletişim, değişen tüketici, yeni teknolojiler, yeni trendler, tüketici beklentileri, müşteri deneyimleri, değer yaratmak, itibar, güven, sahicilik, samimiyet, şeffaflık, algı, algının yönetimi, iletişim, sosyal medya iletişimi, veriye dayalı iletişim, içgörü ve daha fazlası. Konuşmacılarımızı ve katılımcılarımızı bu güzel zirveye dahil oldukları için kutluyor ve keyifli bir gün geçirmenizi diliyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.